Dostlar selam, yepyeni içeriğimiz olan Kumar'a tekrar hoş geldiniz. Ee, yine döküm yeşim sandığı kumarı çekmeye hazırlanıyoruz. Geçen sefer çok beğenildi, herkes mesaj attı. İlginiz için de teşekkür ederim. Ee, hem videoya ilgi hem de içeriğe ilgi çok yoğundu. Ee, bir sürü katılım olacak. Bu seriyi devam ettirmeyi planlıyorum. Bu seride, e, insanlara en azından beş kutu vererek, tabii bir kayıp oluyor beş kutu eğer kazanamazsan, ama sonuçta zaten, e, cüzi bir miktar giriş. beş kutu, maksimumu da beş kutu ama ister, isteyen olursa arttırabiliriz bunu. E, ben bu konuda mesela birilerine bir yüksek bir şey çıksın isterim. En azından kazanan tam bir kazansın, kasada güzel şeyler olsun istiyorum. E, bunu etkinlik gerçekten bence bu yaptığımız şey, e, çok ideal. iki T'ye falan, e, bir mal oluyor ama getirisi çok daha fazla oluyor. E, herkes için alınabilir bir risk. E, yine aynı şekilde beş kişi gireceğiz. beş kişi de bugünün, e, kumarında iBay, Ottomans T R, Kamikaze, e, Sezer ve Soldago var. beş kişiyle yine aynı şekilde masamızı kurduk. E, kutunun içeriğini zaten üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Yine ben bu anlatımın yanına koyacağım nelerin olduğunu. E, umarım gerçekten güzel şeyler çıkar bunun içinden. E, çünkü kazananın gerçekten şöyle en azından şöyle yirmi T'lik otuz T'lik bir malzeme kaldırmasını çok istiyorum. Herkesin işini görsün. Bakalım, daha fazla uzatmayalım. Yine döküm yeşim sandığı beş kişilik bir kumara oturuyoruz. Bakalım, eğer siz de bu tarz içeriklerle olmak istiyorsanız yorumlarda belirtip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi bu kısa bir anlatımdan sonra kumara geçelim. Dostlar şimdi bu, ıı, açtığımız kutunun içeriğini hemen eklemek istedim. Bu açtığımız kutunun döküm yeşim sandığının içinde, e, en iyi ihtimalle şu mutlak döküm bileti, gök sandığı, bu ay tılsımı da bence gayet hoş. Bir de mor taş. E, bu dördünü çıkaran zaten <laughs> büyük ihtimalle, e, yani dördünden birini çıkaran büyük ihtimalle yarışmayı kazanan isim olacak. E, bunların ortalama fiyatlarını da belirteyim. E, bunun sanırım on beş yirmi T arası. Aynı şekilde gök sandığı da on beş yirmi T arası. Ay tılsımını hiç görmedim. Mor taşı da hiç görmedim. Bu yüzden bunların fiyatı hakkında bir şey diyemeyeceğim ama zaten değerli oldukları için iki üç tane de çıkacağını düşünmediğim için, ama tabii kutu yani şans bu. Belli olmaz, üç tane de çıkabilir, hiç de çıkmayabilir. Ee, bunları çıkaran biri zaten birinci olacaktır otomatikmen. Bu kutsal tüyün değeri iki buçuk T falan. Mavi yet-, yeşim taşının değeri bir T. Ee, bakalım başka. Darbeli çıkarsa bu da yine ins-, e, birinci yapabilir, e, çıkaranı. Bu da bir on on beş T, yirmi T arası bir temizinin fiyatı var.
Öbürlerinden asırlık, gök tılsım, birleşik tılsım. Bunlar çok böyle birinciyi yapabileceklerini düşünmüyorum bunların. Kalıp gümüş. Bunun da ortalama değeri bir T, bir buçuk T falan. Ee, böyle hesaplıyoruz. Bunun, bu çıkabilir büyük ihtimalle. Çünkü kalıp atıyor. Bunların değerleri bu şekilde. Toprak sandığının da iki T, iki buçuk T arası bir fiyatı var. Ee, ama yani burayı asıl belirleyecek olan sanki gök sandığı, toprak sandığı, mutlak döküm bileti, e, ay tılsımı, mor taş, darbeli veya kutsal tüy gibi duruyor. Bunlar çünkü aralarında çıkabilecek en iyi, e, droplar ve bu kutunun drop'u da gayet hoş diyor millet. E, açanlar, ben de kendim açtım biraz. Bana her ne kadar pek bir şey atmasa da bu kutuyu açanlar, e, bundan memnunlar. Bakalım şimdi hemen videomuza geçelim, devam edelim. Tamam, şimdi birden beşe kadar yaptık. Herkes rakamını biliyor. E, ilk hangi sayı çıkarsa, e, o kişinin kutusu ilk açılacak. İkinci, üçüncü diye böyle devam edeceğiz. E, bakalım şimdi çekiyorum ilki. iki. Kimin iki?
Benim.
Tamam o zaman Aybey seninkinden başlıyoruz. Aybey bir dakika hemen.
Ya. <laughs>
Ee, ilk Aybey sen çıktın. İkinciyi çekiyorum.
Tamam.
E, bir daha iki çıkar. ikiyi kaldırayım mı? Kaldırmıyorum. Bir daha iki çıkarsa yeniden çevireceğim. Devam ediyorum. beş, iki Sezer. üç Ozan sen misin?
Benim.
Yok. Eren.
Er-, Eren. Tam sıra, sıralamayı unutmayın. Ben unutabilirim. Bir daha çekiyorum. dört kim? Kadir miydi?
Dört benim.
Tamam.
Dört benim.
En,
Tamam, ben kaldım zaten sona.
Tamam.
en sonda Ozan.
Tamam. Ozan'ın istediği buydu herhalde zaten.
Yo, değildi de.
Discord'da size yayın. Şimdi ilk Aybey'di. İkinci kimdi? Ee,
İkinci Sezer'di. Üçüncü bendim.
Sezer aynen.
tamam.
Aynen.
Üçüncü sendi. Şimdi o zaman Aybey'in bu kutuları, ee, ön sıradaydı. Açıyorum Aybey, hazır mısın? İlk hangisini açayım?
Hazırım.
Var mı istediğin?
Nereden ba- bak en sağ alttan başla öyle sola doğru.
Böyle.
Aynen böyle aynen aynen o sıra.
Tamamdır. Bir ejder pulu çıktı. Neyse iyidir. Kötü. Kalıp. Kalı. Oo.
Hayret.
Elma aslında iki kalıp kafi. Şimdi gideceğim
Kafi.
Evet.
şeyin, e, Sezer'in kutuları alacağım. Ayırmıştım onu. Bak iki, yani bu kasa birikiyor.
Oğlum Sezer'in kutularında bir şey olsa böyle gökten gitse.
Sezer'in kutularda şey var, gök var.
<laughs>
<laughs>
Şu üsttekiler Sezer'indi, şu C P'li olan Kadir'indi.
Alır ya Sezer bayağı şanslı.
Dur bakalım şimdi.
Bugün o şansın bitmiş olması lazım ya.
Şimdi Sezer'inkiler açılıyor.
Şuradan başlayacağım. Cesaret tılsımı de. Asırlık. Kanat. Darbeli olmadı be kanki. Kalıp.
Bir kalıp daha. Ya.
Elmas. Yani kalıp kafidir. Öbürü de teselli. Üçüncü sırada Eren sen mi vardın?
Benim kanka kimi çıkar.
Aşağıdaki miydi?
Aynen aşağıdaki.
Nereden?
Ee, i- ikinci sıradakinden başla bir.
Şuradan mı?
Evet. O ne öyle? Sağ en üstteki. Ha, sıçtık, ben eğlendim arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Onun bir altındaki.
Geliyor, geliyor, geliyor,
Kanka geçmiş olsun sana.
En
geliyor, geliyor.
Tekte.
soldaki, en soldaki.
Tekte vurabilirsin.
Vurdu.
Kanka mecbur.
Absolut geldi.
Kanka vuruyorum.
<laughs> Vur. Elle sıçıyor.
Ah.
Kanka sen <laughs> sen
En kötüsü.
Sen git kanka, sen bırak boş ver.
sen katılma ya kanka. Bir dahakine.
Allah'a emanetsiniz.
<chuckles>
Dörtte Kadir vardı dur.
Aynen benim. Bana kesin gök geliyor.
Kanka şu, şu şöyle yapalım da karışmasın. Çünkü hesaplayacağız. Aslında Aybey sen şu an iyisin ha.
Vallahi iyiyim.
Birinci sırada o.
Kötünün iyisi.
Aybey kazandı ya.
Kötünün iyisi.
Şimdi kanka senin var mı özel isteğin? Nerede açılsın istediğin? İlk.
Kanka e, dördü açalım ben. Dördü severim ya.
Bu mu?
Aynen aynen. Onu açalım.
İyi kanka.
He.
Bol bol saklarsın mallarını, yetmiyor sana ya.
iki bin otuza kadar
<laughs> Açıyorum. Nereden açayım?
bakalım. iki açalım. Beşi açalım. Hadi bir açalım. Hadi bunu da hadi.
Kanka be. Seninkinde de olmadı ya.
Ondan ikinci. Benimki de bayağı kötü ya.
<laughs> Seninki de harbi bak şunun rengi.
Bu aralar yani.
O dörtte Ozan mı var? Son mu?
Ben varım kanka, ben varım. Bana üç bir beş iki dört yap kanka.
Hayda. Kanka onu aklımda tutamam da. Şöyle sen.
Ay çatıya
üç beş iki iki
Haydi bakalım.
bateri çıkılıyor oğlum.
dört.
Şantaj var lan.
Kanka Ozan şimdi buranın gediklisi ya. O yüzden ona ayrı bir şov yapmak istedim.
Aga be. Ay be hayırlı olsun kardeş. İki kalıp.
Kanka
Ben, ben
Vallahi hayırlı olsun.
yoksa
inanıyorum. Burada bir tane bir tane iyi mal gelecek. Bak buradan son beşliden.
Ozan var mı istek?
üç kanka bir. Sonra beş.
bir üç mü? Ha üç bir.
Önce üç. üç bir beş iki dört.
Tamam. üç
Ha, çok güzel, çok güzel.
bir.
beş.
Aha.
Aha.
Aha. Ozan bu belirler lan kaderi.
<laughs>
Ya. Kanka çok kötü
Ya, ya
Ozan bu
oldu ya.
Tinder'la
belirler kaderi Ozan.
iki dört kanka.
ya kalıpla aynı değere sahip ya toprak sandığı.
Ama iki kalıpla. iki T sayacağız bunu. Onu da ama gerçi kalıp daha
bir yedi yüz elli kalıbı
Ah.
Bir kalıp çıkarsa alır.
Ay!
Kalıp çıkarsa alır aynen.
Hazır mısınız?
Kalıp çıkarsa alır.
Oğlum bir de mutlaklı alıyormuş Lops.
Mutlak geldi.
Bakalım.
Elmas gelecek oradan ya.
E, Bakalım inşallah bir şey gelir.
Kanka açtım.
<laughs>
<laughs>
Evet açtın ama.
Kanka açtım.
Mutlak mutlak. Gördüm ben.
Yok.
sıfır nokta bir saniye gözüktü.
Bir daha aç kapat. O ne oğlum?
Ya.
Boşluk var lan.
Bura değil, bura değil.
Yo yo ikincide ikincide.
Kanka. Ah be.
Ah be.
Cesaret.
Şimdi hesabımızı yapalım.
Ah be!
Kim diyorsunuz?
İki kalıp Ayberk. Ayberk miydi?
Kanka.
Neydi ismi arkadaşın?
Aybey. Aybey mi diyorsunuz?
Ay.
Ayberk.
Ay be bence.
Ay bey mi?
İki kalıp aldı adam.
İki kalıp kaçtır fiyat olarak kafisi?
Üç buçuktu.
Öyle mi diyorsun?
Yani, yani bir yüz elliden ya da bir buçuktan havada gidiyor.
Bence Eren'dir ya.
Ya
<laughs>
Ben...
kanka bak ben konuşmak istemedim de Aybey kardeşimiz sevinsin diye
<laughs>
Abi
hani ona verelim. Ben ona hile ediyorum.
Kanka bence sensindir ben çünkü. <laughs> Bu ne oğlum, Allah kahretmesin.
Oğlum elmasları bari bana ver lan Aybey.
Onu Aybey'le bol bol konuşursun kanka. <laughs> Ya oğlum ama Aybey hayırlı olsun kardeşim.
Efendim teşekkür ederim.
Seni kronikten birine çıkması,
Gelişime en ihtiyacı olan adama iyi gitti iyi oldu bence.
evet, hem de kendi alemden olduğu için ufak da bir hile yapmıştım. İyi oldu kardeşim.
<laughs> Eyvallah teşekkür ederim.
Kanka bankaya gel, hepsini temin edeyim sana.
Geleyim.
Vallahi hayırlı olsun kanka.
Sevdim ben bu olayı ya. Bir sonraki video ne zaman?
Sen <laughs> sardı mı?
<laughs> Sardı sardı.
Al kanka. Bunlar şöyle senin olsun. Beleş kutuları çorladın kardeşim. Ne var ne yok kanka. Şunların hepsini al.
Alayım.
Vallahi eee, bu video hakkında, içerik hakkında düşünceniz neler, neler yapabiliriz ya da kutu sayısı bu iyi midir sizce?
yani bence az ya. yirmi beş tane kutu. Daha da arttırabilir yani. Ya da kişi sayısı ya da kutu sayısı.
Onu şöyle yapabiliriz eee, isterseniz. Yine dört kişi olur ama mesela o dört kişinin durumuna göre. Mesela siz sorarım, isteyenler atıyorum sen, Sezer, e, Kadir katılırsınız üç. Dersiniz ki biz on beşerden katılmak istiyoruz mesela atıyorum. Ya da bir kişi daha dört. Biz on beşerden katıl. O sizi o zaman belirtebilirsiniz. Çünkü mesela e, durumu olmayanlar da olur. Onu özel belirtebiliriz. Videoya katıldığınız için ben teşekkür ederim öncelikle. E, A B B'ye çıktı.
Rica ederim.
Vallahi ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Aybey'e
E,
Evet.
teşekkür edersin.
Davet ettiğin için videoya teşekkür ederim.
Bu arada sağ ol harbiden davet ettiğin için.
rica ederim.
Bence çok keyifli etkinlik.
Rica ederim. E, o zaman bir kanala abone olsunlar.
Evet.
Bir de like hemen serisinden. Teşekkür ederim. E, bu kumar videomuz da burada sonlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.